Dengeli bir şekilde öne doğru gidiyoruz. Aracımızı durdurup vitesimizi geri vitese takıyoruz. Sağ arka taraftaki camın ortasından bakarak geri geri geliyoruz. İkinci duba ve en köşedeki dubayı üst üste camın ortasında gördüğümüzde duruyoruz. Ya da beyaz çizgiye baktığımızda arka tekerimiz beyaz çizginin üzerine geldiğinde durduruyoruz. Komple kırdık sağa doğru ve geri geri gelmeye devam ettik. Sol tarafta ilk dubayla sol aynam yan yana geldiğinde aracımı durduruyorum. Bir buçuk tur topluyorum ve geri geri gelmeye devam ediyorum. İkinci duba omuz hizamına geldiğinde aracımı durduruyorum. Parkım tamam oluyor. Çıkış için hazırlığımı yapıyorum. Sağ sinyalimi açıyorum. Vitesimi bire alıyorum. İlk dubayla aynam yan yana gelince tekrar aracımı durduruyorum. Komple sağa kırıyorum ve devam ediyorum çıkışa. Nasıl girdiysem öyle çıkmam gerekiyor. Aracım düz olunca